Bugün Mikrofon Senin ekibi olarak Rouen'in Le Havre bölgesindeyiz. Buradaki Türklere mikrofon uzatacağız. Bakalım konuğumuz kimler olacak? Programımıza hoş geldiniz. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ali Türkoğlu, 6-5-1945 doğumlu. Evli, 4 çocuk babasıyım. 74'ten beri buradayım, Le Havre'deyim. 51 seneden beri.
Peki Avrupa'ya ilk yaşamaya geldiğinizde neler hissettiniz?
Boşlukta buldum kendimi. Türkiye'de daha iyiydi o zamanlar. İşim bozulunca Türkiye'de işim bozulduğundan dolayı buraya geldim. Yoksa başka bir nedeni yoktu.
Şu an Türkiye'ye dair en çok neyi özlediniz?
Vatanımı, bayrağımı, eşimi, dostumu, akrabamı, başka özlediğim bir şey yoktu.
Avrupa'da Türk olmak nasıl bir duygu?
Bir gururdur Türkiye'de. Avrupa'da Türk olmak demek çok büyük bir gururdur. Biz burada Türklüğümüzden çok şey yapıyoruz. Çok övünüyoruz, çok gururluyuz. Bu kadar.
Türkiye'de yaşamak ister misiniz?
Ben tek geldim buraya, şimdi 18 oldu benim nüfusum, 18 kişiyiz. Şimdi Türkiye'ye gidip de ben yalnız orada ne yapacağım? Ama sık sık gidiyorum mesela. Senede 2 sefer, 3 sefer gidiyorum. Özlemimi gideriyorum yani.
Çok teşekkürler katıldığınız için.
Bir şey değil, ben size teşekkür ederim. Geldiğinizde bizi ağırladığınız için teşekkür ediyorum.
Programımıza hoş geldiniz. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Adım Zülal, soyadım Şimşek. 37 yaşındayım. 4 çocuk annesiyim. Eşimle birlikte koltuk dükkanımız var. Birlikte çalışıyoruz. 17 senedir buradayım.
Peki Fransa'ya ilk geldiğinizde neler hissettiniz?
İlk önce geldiğimde tektim. Burada kimse yoktu, sadece eşim. Bir tane de çocuğum vardı. İlk zamanlar zordu. Zamanla alıştım. Arkadaş çevrem. Ne kadar olsa evet, Türkiye'nin yerini tutmuyor ama zamanla alışıyor insan. Alıştım. Güzel, seviyorum.
Şu an Türkiye'ye dair en çok neyi özlediniz?
En çok ailemi özledim. Annemi, babamı, kardeşlerimi. Yani vatanım başka. Türkiye gibisi yok. Nerede olursak olalım her yerde vatanımız.
Tatillerde Türkiye'ye gittiğinizde hangi duygular içinde olursunuz?
Ya tatillerde en çok ailemizi görmek. Onun için gidiyoruz. Vatanımız. Mesela biz en çok arabayla gidiyoruz. O gümrükten geçerken Türk bayrağını görmek, askerleri orada görmek çok başka bir şey. Yani yaşaması lazım insanın bunu. Şimdi size nasıl anlatsam, yaşamak daha önemli. Çok güzel bir duygu.
Peki çocuklarınıza Türkçeyi öğretmek ve Türk kültürünü öğretmek için özel bir çabanız oldu mu? Neler yaptınız?
Tabii ki evde özellikle çocuklarımla sürekli Türkçe konuşuyorum. Türk televizyonu falan açıyorum. Normalde zaten okullarda Fransızca öğreniyorlar ana dilleri gibi. Bunun yanı sıra camiye götürüp getiriyorum. Dinimizden de şey yapmasınlar, geri kalmasınlar diye, Kur'anlarını falan öğrensinler diye. Onun haricinde başka bir aktivitemiz zaten olanları yapıyoruz. Cami, evde yapabildiğimiz Türk okulları vardı önceden. Bu aralar yok, 4-5 senedir. Oraya götürüp getiriyordum Türk dilini de iyice öğrensinler diye. Ama Türkçeleri güzel çocuklarımın.
Siz dini ve milli bayramları Türkiye'de yaşamışsınız. Aynı zamanda Fransa'da da yaşıyorsunuz. İkisi arasında ne gibi farklar var? Nasıl geçer bayram burada?
Çok büyük fark var. Ya Türkiye'deki gibi değil. Burada olanla camimiz var. Kendi çapımızda, eşimizle, dostumuzla geçiriyoruz. Ama Türkiye'deki gibi değil. Yani sokaklar aynı değil. Herkes normal hayatına devam ediyor. Türkiye'de öyle değil. Bayramlarımız normalde tatil. Herkes işinde gücünde ama biz tabii çocukları falan okula göndermiyoruz. Ondan sonra kendi çapımızda çocuklara bayramı unutturmamaya çalışıyoruz. Ama Türkiye'deki gibi değil.
Avrupa'da Türk olmak nasıl bir duygu?
Gurur verici. Ya sadece Avrupa'da her yerde Türk olmak gurur verici. Çok güzel bir duygu.
Çok teşekkürler katıldığınız için.
Ben size teşekkür ederim. Tekrar hoş geldiniz.
Programımıza hoş geldiniz. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Adım Erdem Bayrakeri. Lavre'de oturuyorum. İki çocuk babasıyım. Burada bir devlet hastanesinde röntgen teknisyeni olarak çalışmaktayım. Yaklaşık 20 senedir buradayım. Onun haricinde burada kano sporuyla uğraşıyorum. Bir Le Havre Kano Kulübü'nde başkan yardımcısıyım. Su sporlarıyla ilgileniyorum. Öyle.
Ne sıklıkla Türkiye'ye gidip gelirsiniz?
Hemen hemen her sene gitmeye çalışıyoruz yazın. Bir ay, yaklaşık olarak bir ay kalıyoruz. Tabii ki yetmiyor, az kalıyor ama işte onunla idare etmeye çalışıyoruz.
Peki vatan toprağına gittiğinizde, Türkiye sınırından girince neler hissedersiniz?
Ya biz artık herkes doluyor herhalde ama biz işte eşim, çocuklar falan her girdiğimizde o Kapıkule'deki o büyük Türk bayrağını görünce hepimiz ağlamaya başlıyoruz. Hiç girerken de çıkarken de hep aynı duygularla, girerken sevinç, çıkarken üzüntüyle öyle her zaman gözyaşlarıyla hem giriyoruz hem çıkıyoruz. Sevinç gözyaşı, üzüntü gözyaşı aynı zamanda oluyor. Bir ay içinde hepsini yaşıyoruz.
Şu an Türkiye'ye dair en çok neyi özlediniz?
Ben Türkiye'ye dair kendi adıma en çok ezan sesini özlüyorum. Onun haricinde tabii ki ailelerimiz, arkadaşlarımız, çevresi, doğası, sosyal ortamı, onların hepsini tabii ki özlüyoruz da benim kendi adıma en çok özlediğim ezan sesi.
Siz dini bayramları Türkiye'de yaşadınız. Aynı zamanda şu an Fransa'da da yaşıyorsunuz. İkisi arasında ne gibi farklar var?
İkisi arasında ne farklar var? Şimdi burada bizim kendi camimizde Ramazan bayramlarımızı, Kurban bayramımızı çok güzel bir şekilde geçiriyoruz. Herkes burada, yani akraba olmasak bile herkes bir aile gibiyiz. Ramazan aylarında mesela 300-400 kişi her hafta sonları yemeklerimizi yapıyoruz. Bütün bayramlarda hep beraberiz. Herkes eş, komşu, herkes birbirine gidip geliyor. Güzel bir ortamımız var. Tabii ki eksikliğimiz akrabalarımız, arkadaşlarımız, Türkiye'deki arkadaşlarımız da eksikliğini hissediyoruz ama yine de onu bir şekilde telafi etmeye uğraşıyoruz. Güzel bayramlar geçiriyoruz yine Allah'a şükür yani. Hiç yoktan iyidir. Çok da izole bir hayat yaşamıyoruz. Yine burada kendimize göre bir ufak bir Türkiye kurduk gibi sayılabilir.
Sizin Türkçeniz çok iyi. Eminim çocuklarınızınki de öyledir. Bunun için özel bir çaba harcadınız mı?
Çocuklarımız biz ilkokul dönemine kadar pek fazla Türkçe konuşamıyorlardı ama ondan sonra dediğim gibi bu Türk ortamıyla, Türk cemaatiyle beraber, Türk toplumuyla beraber olunca onun bütün arkadaş çevresi de Türkler olunca herkesin ondan da Türkçesi ilerledi. İşte normal bir seviyeye gelebildik hepimiz. Ama en büyük etki tabii ki Türk toplumuyla beraber hep bir arada olabilmek. Onun sayesinde hem kültürümüzü koruyabiliyoruz, hem dilimizi koruyabiliyoruz, hem dinimizi koruyabiliyoruz. Öyle.
Avrupa'da Türk olmak nasıl bir his?
Avrupa'da Türk olmak benim adıma çok gurur duyduğum bir his. Hatta benim iş yerimde birçok kişi ismimi telaffuz edemese bile, söyleyemese bile herkes beni Türk olarak tanır. Herkes Türk ne yapıyorsun, Türk nasılsın, Türk gel, Türk git. Herkes beni Türk olarak tanır. Benim için gurur duyduğum bir, gururla taşıdığım bir kimlik Türk olmak.
Çok teşekkürler katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Geldiğiniz için tekrar teşekkür ederim.
Bir bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.